yirminci yüzyılın ortalarında psikologlar ilginç bir durum tespit etti. Ergenlik ve yetişkinlik çağlarına giren kadın ve erkekler psikolojik olarak yeterince olgunlaşmıyor, fiziksel olarak yetişkin olsalar dahi karakterleri hala çocuk kalıyordu. İsviçreli klinik psikolog Marie-Louise von Franz bu durumu Puer Aeternus adıyla tanımladı. Puer Aeternus mitolojide daima çocuk kalan bir çocuk tanrıdır. Carl Jung bu tanımlamayı büyüyememiş insanlar için kullandı ve bu bireylere daha sonra Peter Pan sendromu adı verildi. Peter Pan adlı masal karakteri de büyümeyi reddeden bir çocuktur. Von Franz bu sendromun açıklamasını şöyle yapmıştır. Bireyin ergenlik psikolojisinden çıkamaması ve gençlik çağlarında mazur görülen davranışları hayatının geri kalanında da yer vermesidir. Pek çok vakada bu durumun kökeni bireyin annesine çok fazla bağlanmasıdır. Von Franz daima çocuk kalan insanların ilerleyen yıllarda daha fazla yayılacağını ve dünyayı olumsuz etkileyeceğini söylemiştir. Maalesef ki kendisi haklı çıkmış ve günümüzde özellikle de Batı dünyasında erkekler sonsuza kadar süren ergenlik sarmalına takılmıştır. Günümüzde erkekler akademide, sosyal ve cinsel hayatta büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Modern dünyanın sunduğu rahatlık ve konfor dünyası içinde hapsolup amaçsız, hedefsiz ve tamamen anlık zevklerle geçiştirilen bir hayat yaşıyorlar. Kendilerine ait bir hayat yaratmak yerine hali hazırda bildikleri ve güvende hissettikleri, tamamen fantezilere göre yaratılmış dizi filmler, pornografi ve sosyal medya gibi yapay görsel dünyalarda yaşıyorlar. Herhangi bir amaçtan ve hedeften yoksun bir şekilde pasif bir hayat yaşamakla ve içten içe hissettikleri anlamsızlık ve boşluk ihtiyacını bastırmak için anlık zevklere koşarak geçiyor zamanları. Bu videonun amacı bu sorunun kökenine inmek. Anlık zevk veren ve bizi uyuşturan maddelere değil de psikolojik ve manevi tatmine ulaşmak. Puer Aeternus yani daima çocuk kalma durumu için bakmamız gereken temel nokta büyürken yanımızda olan anne figürü. Anne kompleksiyle büyüyen erkekler her zaman Peter Pan sendromuna meyilli olacaktır. İnsanın evrimsel sürecinde kadın ve erkeğin ebeveynlik rolleri birbirinden farklı olmuştur. Anneler çocuklarıyla babalarından daha fazla vakit geçirip onlarla daha fazla fiziksel temas içinde olurlar. Çocukların büyümesi ve yetiştirilmesi konusunda psikolojik ve fiziksel ihtiyaçlar anneden beklenir. Anne ve çocuk arasında yaşanan bu yakınlık bir çocukta yetişkinliğe dair varabilecek bir etki bırakır. Bu etki anne ile kurulan fazla yakınlık ile bir anne kompleksine dönüşebilir. Babalar ise çocuklarıyla başka tür bir bağ kurarlar. Ailede erkek figürünün asli görevi aileye maddi ve manevi kaynak sağlamak, güvenlik ihtiyacını karşılamak ve en önemlisi çocuklar için bir rol model olup hayatlarındaki rehber olmak. Çocuğun belli bir yaşa geldiğinde ailesinden kopup kendi hayatını kuracağı zaman kendi yaşamına kendi yön verebilen birisi olmasını sağlamak. Özellikle de bir erkek çocuğu ergenliği arkasında bırakıp yetişkinliğe adım atamayınca disiplinsiz ve başta kendi hayatı olmak üzere hiçbir konuda karar veremeyen bir adam olarak karşımıza çıkıyor.
Doğru bir erkek figürü eksikliği ve anne babanın çocuklarına bir köpek yavrusuna davranırmış gibi yetiştirmeleri anne kompleksine ve kendi ayakları üzerinde duramayan kişileri topluma salıyor. İyi bir evlat yetiştirebilmek için öncelikle babanın kendisinin güçlü ve yaşadığı hayata hakim olan bir kişi olması gerekir ki yetiştirdiği erkek çocuğunun ergenliğin konforundan çıkmasına ve yetişkin bir erkek olmak için atacağı adımlarda rehberlik edebilsin. Ağırlıklı olarak Batı toplumlarında yapılan araştırmalarda erkeklerin pek çoğunun babasıyla sağlam ilişkiler kuramadığını gösteren veriler elde ediliyor. Bir çocuğun yetişmesindeki temel faktörlerden biri olan baba figürü yok olmakta. Genç erkekler babalarından almaları gereken manevi destek ve rehberlik olmadan yetişkinliğe adım atmak zorunda bırakılıyor ve bu sebeple çoğu hayatı boyunca bunu başaramıyor. Baba figürü ya fiziksel olarak olmuyor ya da çocuğun baba dediği birisi olsa dahi o baba iyi bir ebeveyn olamıyor. Her iki durumda da anne tarafının üzerine erkek rolünü üstlenme yükü düştüğü için anne daha otoriter bir karaktere bürünüp çocuğun hayatındaki maskülen figür eksikliğini kapatmaya çalışıyor. Bir çocuğun hem annesi hem babası olan kadın evladı konusunda daha korumacı ve çocuğun hayatındaki her şeye karışmaya başlayınca farkında olmasa da çocuğunu kendisine bağımlı bir hale getiriyor. Bu durumda pure paternist, yani daima çocuk olan adamların varlığının temeli atılmış oluyor. Boşanma oranlarının artması ve çocukların önemli bir kısmının sağlıklı bir yuva ortamında büyümemesi daha pek çok sorunun da doğmasına ön ayak olmakta. Pek çok kişinin varsaydığı gibi evlenmek veya birisiyle birlikte olmak başarı değildir. Lakin iyi bir ilişki kurmak, düzgün bir evlilik yaşamak ciddi bir övünç kaynağıdır. Herkes evlilik kağıdına imza atabilir ama herkes bir yuva kurmanın sorumluluğunu kaldıramaz. Aile her toplumun temelidir ve aile kurumu çökerse bir toplumun temeli sarsılır. İyi bireylerin yetişmesi için iyi anne babalara ihtiyacımız var. Günümüzde boşanma oranları hem ülkemizde hem de dünyada çok artmış durumda. Ve bu durum pek çok çocuğun yetişmesini sıkıntıya sokuyor. Hangi dine inanıyorsanız inanın, hangi siyasi ideolojisi doğru geliyorsa gelsin, eğer aile kurmak ve anne baba olmakla ilgili olumsuz fikir beyan eden adam kim veya ne olursa olsun ondan uzak durun. Çünkü iyi aileler olmadan iyi bir toplum oluşamaz.